Sabıra ihtiyaç var anlamak için. Zamana ihtiyaç var. Yaşamak için. Yaşayıp gidiyoruz bir tane hayatta. Aslında kendim söylemiyorum bunu, bir edebiyatçı arkadaşımdan ödünç alıyorum. Bir hırkadır giydiğimiz başkalarının çıkardığı. Bizden önce hayatlar vardı, bizden sonra da hayatlar olacak. Biz arada bir yerde bir hayat yaşıyoruz. Sabıra ihtiyaç var anlamak için. Zamana ihtiyaç var. Ama en çok da şunu bilmeye ihtiyaç var. Bir semt adı değildir usta. Varamazsınız. Belki ulaşılacak bir mertebedir, ulaşamazsınız. Onu anladığınızda belki azıcık ustalaşmaya başlarsınız. İşini en iyi yapan insan demek usta ama aynı zamanda çırağı olmayana usta denir mi? Ustası olmayana çırak denir mi? Hayatın ta kendisi gibi, gece ve gündüz gibi. Biri varsa diğeri de var, biri yoksa diğerinin adı bile yok. Usta deyince en çok çırağı hissediyorum. Çırak deyince de bir usta arıyorum. Zamana bakıyorum, kolumdaki saatle, duvardakiyle, masadakiyle ya da dönen mevsimlerle, geçen haftalarla, aylarla, yıllarla, doğum günleriyle diyorlar ki büyüyorsun, yaşlanıyorsun. Yaşlanmak, yaş almak demek aslında. Yaş almak, biraz daha içini doldurmak, biraz daha emmek demek. Usta işini en iyi yapan insan demek. O zaman sen de her ne yapıyorsan, yaşıyorsan iyi yaşa. Yemek yiyorsan eğer çok güzel yemeye çalış. Hayat geçiyor ve bize ait bir tane var. Kendi hayatımızın ustası olmak amacımız. En büyük ihtiyacımız sadakat.